Herkese selam milletler. YouTube'a hepiniz hoş geldiniz. Sefalar, sefalar da getirdiniz. Ben Ahmet Remzi. Bugün artık da da artık da da on üç bin olacağım. Bir ne olursunuz bir like atıp abone olup bak diyorum ki de, de abone diyorum ki de abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Ve kesinlikle de, de buna da uğrayın. Bunu biz ise de, de oynuyoruz da da T R oynuyoruz. Şu anda T R sıralamasında değiliz kulüplerin arasında. Bakıyoruz. Bak. As, as bayrakları. Umutlarım sizi. Geberin izler. Dur şuna bakıp da geleyim. Şimdi de ise de, de şunu da şuradan söyleyeyim. Neden videolarıma beğeni veya like atmıyorsunuz? Her gün video çekiyorum. Video. Bak bir de söylemeyi unutmayayım da abone olup like atıp orada küçük bir zil var, ona basmayı unutmayın bak. Eğer abone olup like atarsanız inşallah inşallah da, da efsane bir çıkar. Hadi o zaman videoya da geçelim. Nedense anlamıyorum. Bu Brawl Stars kafayı yemeye başladı. Sonra YouTube beni banlıyor. Sen kimsin de Brawl Stars'ı çekin çekiyorsun diye. Lan kör oldum. Burada değil mi? Ne? Ne var? Ne oldu? Hemencik, hemencik de geliyorum. Aha da da geldim. İşimizde de kilo alayım sanki. Tartıldı. Öldünüz sanki ya da tartılmayınca. Neyse nerede kalmıştık? Bir dakika uykum geldi. Tamam. <laughs> Neyse. Uzun da da lafın kısası yok. Bana yeter artık, salın beni. Bir kupa salın. Çekerim.
Hayda. İnternet gitti. Tekrardan geldim. İnternet gitti de. Bak bak. Search çekeceğiz biz de gel. Gelin lan. Sizden korkan ne olsun? Çocukları size. Bir efsane bir çıkmıyor. Yeah. Bugün olacağım ya da o. on üç. Orada bir gel gel. Bir defolup gider misin? Gel. O Poco. Poco. Gel gel. Pat. Hop hop. Gümbürt. Lan bir daha. Hayır hayır hayır. Salak salak. Kurbo. Kurbo tıraç. Ve benim hala ayak. Hop. Double kill. Hayır. Sonic ananı. Neyse. <laughs> Ya o uzun da da lafın kısası yok. Kim aktifmiş? Ee, bakayım. Bizim klana o kadar yoktu. Neyse devam edelim. İngilizce alışacağım artık. Bu İngilizce konuşmaya alışmam şart. Bu İngilizce bu İngiliz İngilizlerle konuşmam lazım İngilizce. Yoksa o Sprout. Sprout. Beni salarsan sana sıfır T L vereceğim. Ay Piper. Kutunun önünde duruyorum. Beni de yine vuramaz. Bak yine yine gelir. Kesin. O da keşke baba çocuğunuz. Senin ananı adını senin gibi ben o çocuğunu. Biz bulacağız. Ne alsam zarar. Oyum ya. Bakayım. Mortis alamam. Gale. Du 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 du. Du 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 du. Şimdi gençler bakın bu maçlarda efsanevi çıkartamazsan bu hı irsin. Ne?
Dur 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 dur. Lan yaklaşma. Gel gel gel. Gel gel gel. Al dön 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 dön. Tim tim. Lan bak. Gel dur. Lan bana bak. Lan bana bak. Lan bana bak bana bana. Lan zavallı bana bak bana. Lan. Lan da Fako bana bak. Oğlum Fakosu senin. Bana bakacaksın at. Ha, Mortis eksikti. Mortis mi lan o? Bak şu ağzımı açmayayım da. Mortis. Yes. Gel buraya. Yes. Onu bak kışkırtma çekmemiz yok mu? sekiz bit. sekiz bit. sekiz bit sekiz bit. sekiz bit lan. Hayatta geçmeyin. Neyse. Hmm. Az önce çağırdılar ve de kilo ve de bir şey ölçtüler de boy ölçtüler. Ne salak bir milletiz lan. Heh. Oğlum insan akıllı ya, bize şey hasret ya. Ne salak işler müdürlüğüyüz biz. Biz Türklerce ananı. Üf, yeter artık. Yeter. İnsanları hayatta anlamıyorum. Hepsi biz akıllı melahat sürüsü. Bana yaklaşma. Sikerim seni. Gel lan. Bu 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 bu. Gel gel. Gelsene bana, gel gel. Gelsene gel gel. Gel gel. Ha sen gel Tomar. Kim yana gelecek? Al git. Al ye bunu. Damamak mı? Helal lan sana hoca. He? Alırım böyle paçanı. Gel lan gel. Gel lan gel. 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 Adamsın görürsün. Adamsın. Gel lan gel. Lan gel gel erkek. Lan erkek.
Hadi defol. Bak beni deli. Bu maç oluyor. Lan bir bak beni deli etme lan. Senle ben oynayacağım böyle. G G. Yes. Yes. Ananı. Du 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 du. Neye geliyorsun? Gel gel an. E ben ölebilir miyim? Tim tim. Aha. Tim. Hocam. Evet şu anda kadar. Bana vurma. Bana vurma. Bana vurma. Kafını görürüm senin. Şuraya git. Şuraya git. Git. Şuraya git. Bak bana bak. Bak bana git. Şerefsiz. Hayır.